Mühimmat yüklü kamyonların hedefine ulaşmasına bir saatten az bir süre kaldığını tahmin ediyoruz.
Operatör, hedef bölgeye intikal ediyoruz.
Anlaşıldı Hançer. Takipteyiz.
Anlık olarak sınırın otuz beş kilometre içindeyiz. Terör örgütünün yoğun olduğu bir bölge burası. Dikkatli olalım.
Yapılması gerekeni yapıp geri döneceğiz.
Taktik tim yolda. Siz işaretleme yapın, onlar dahil olacak.
Anlaşıldı.
Elindeki Halim'in toprağı mıydı?
Evet.
Allah rahmet eylesin. Annen çok düşkün de Halim'e, hatırlıyorum. Çok zor. O acı hiç geçmiyor.
Aramızdaki hiçbir şey değişmedi.
Ne?
Halit Başkan'a beni savunup rapor etmediğin için hiçbir şey değişmedi.
Eğer rapora yazılacak bir zafiyet olsaydı gözünün yaşına bakmazdım zaten, biliyorsun.
İş ortaklığı dışında hiçbir ortak noktamız yok seninle. Ve olmayacak. O yüzden evimden ve ailemden uzak durursan sevinirim.
Güzel. Sen işini iyi yap da böyle güzel devam edelim o zaman. Ne oldu?
Kontrol noktası.
Hadi geç.
Oo, çok şık olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Mersi.
Ee, büyük gün geldi. Artık sadece birkaç saat kaldı ha?
Meslektaşına haber ver. Kamyonlar bir saat içinde orada olacak.
Tamam, konuşurum.
Hadi bakalım. Bir sorun yok değil mi?
Hayır, kamyonların geçtiği güzergahlar kontrol altında.
Güzel. Hadi çıkalım, geç kalmayalım toplantıya. Bu bugüne kadar katıldığım en eğlenceli resmi toplantı olacak.
Vakit geldi. Buluşma yerine gidin.
Anlaşıldı.
Mühimmatları da kontrol edin. Yolda infilak etmesinler.
Tamam, bakıyoruz şimdi.